Bugün burada İHH İnsani Yardım Vakfı'nın afet yönetimi tatbikatını gerçekleştireceğiz. İHH İnsani Yardım Vakfı'nın hiyerarşisi altında olan birçok birim bu tatbikatta görev alarak kendilerini görecekler, ölçecekler ve afetlere hazırlanacaklar.
Tamamen e, gerçek bir afet olmuşçasına gerçekleştirilmiş olduğumuz bir simülasyon. İki günlük süre boyunca yirmi dört saat çalışma süresiyle beş yüz gönüllümüz tatbikatımızı gerçekleştireceğiz.
Bu katılan beş yüz gönüllümüz için burada arama kurtarma istasyonları oluşturduk. Bu arama kurtarma istasyonları tam olarak şunlardan oluşmakta.
Bolu Aladağlar'dayız. bin üç yüz rakım, bin üç yüz elli civarında rakımı var şu an bulunduğumuz göletin. Senaryo gereği bir grup paraşütçü eğitim yaparken hava muhalefeti nedeniyle yaklaşık on kilometrelik bir alana savrulduğunu düşünüyoruz. Bu alanın içinde Aladağ Göleti'nin de olması nedeniyle e, sualtı ekibimizle beraber geldik, alana geldik. Sualtı ekibimiz burada çalışırken on kilometrelik bir alanda dağcı ekiplerimiz var. beş yüze yakın arama kurtarma ekibiyle sahadayız.
İnşallah verilen koordinatlara ulaşıp e, duruma bakacağız. Kurtarma operasyonuna başlayacağız.
Planımızda yukarıda sabit noktayı kuracağız. Gerdirmeyi aşağıda yapacağız. Bunun için yukarıya benle birlikte iki kişi daha alacağım. Bir saate bitirelim.
Bir saat. Tek. On bir elli.
Mustafa abi, fazla mı iddialı biraz?
Evet, bakacağız. Saat on üç. Ne demiştiler? Bir saat demiştiler. Yani on ikideydi. Bir saatlik bir farkla bitirmiş oldular.
Toplamda iki saat mi abi?
Evet, toplamda iki saat on dakika sürdü. Ama e, mükemmel bir iş çıkarttılar.
Tüm ekip liderleri, tüm ekip liderleri ekiplerinizi hızlı bir şekilde toplayın. İhbar yeni geldi. Akşama kadar çalıştınız. Yorgunsunuz biliyoruz ama biz burada can kurtarmak için bulunuyoruz. Yaralıları kurtarmaya gidiyorsunuz. Bütün arkadaşlar tek at üzerinde arayarak orman içine doğru ilerleyeceğiz. iki üç dakikada bir sesimi duyan var mı diye bağıracağız. Sesini duyuyorsan ses ver. Ses geldi. Nereden geldi arkadaşlar? Sol taraftaki arkadaşlar, sağ taraftan ses geldi. Bu tarafa doğru takviye olun.
Başkanım, bulduk. Koluyla ayağının ağrıdığını söyledi.
Tamam, ilk yardımcı var mı içimizde? Var. Ekipte var.
Arkadaşlar ilk yardımcı.
İlk yardımcı çağırıyoruz hemen.
İlk yardımcı arkadaşlar.
İlk yardım.
İlk yardımcı arkadaşlar.
Abi bize bir müsaade eder misiniz?
Diğer arkadaşlar çok az açsın. Ee, hava alsın biraz.
Tatbikatın amacı kendimizi görebilmek. Çünkü şöyle düşünün, bir yıl boyunca okuyoruz, bir yıl boyunca eğitimlere gidiyoruz, bir yıl boyunca çeşitli organizasyonlara, operasyonlara katılıyoruz ve biz bu bir yılın sonunda da kendi ekiplerimizi görmek istiyoruz.
Kendimizi test etmek haricinde aslında bir kişiye veya birden fazla kişiye, daha çok kişiye ulaşmak adına kendimizi sürekli aktif ve pozitif tutmaya çalışıyoruz. Bu tat, bu tarz tatbikatlar da bizi hem kondisyon anlamında hem birlik beraberlik anlamında daha da güçlendiriyor.
Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız gücünün nerede olduğunu farkına varıyor. E, işlerine daha fazla sarıldığına inanıyorum.
Offroad ve motorize ekiplerimiz için de alarm verip onların da bir operasyona nasıl çıktığını ve nasıl müdahale edeceklerini onları da burada tatbik edeceğiz.
Bu seneki tatbikatta offroad ekibinin görevi ulaşılamayan zor yerlere intikal eden ekipleri taşımakla görevliyiz. Bizim araçlarımız takdir edersiniz ki normal bir araçlardan çok daha fazla ileriye gidebilmekte. Bunlar bizim kendi arabalarımız. Biz İ H H'da gönüllüyüz. Araçlarımızla beraber gönüllüyüz. Biz bu işi hafta sonları zevk için yapıyorduk. Bu zevki nasıl insanların lehine kullanabiliriz? Ağır arazi şartlarında arama kurtarmaya nasıl yardımcı olabiliriz? Bunun hesabını kitabını yaptık ve altı ay önce bu ekibimizi kurduk. Bizim off-road araçlarımızın yanında e, İ H H'nın motorize ekibi de vardır.
Offroad araçları bilindiği gibi zor arazi şartlarında yüksek hareket kabiliyetine sahip. Fakat e, motorize de, de ayrı bir önemi var. Şöyle ki offroad araçlarının geçemeyeceği yerlerden dahi geçme şansına sahip. Çok dar yerlerden geçebilme şansına sahip. Motorizenin ayrı bir yeri, offroad'un ayrı bir yeri var. Ama e, biz bir bütünüz. Birbirimizle el birliği içerisinde, iş birliği içerisinde e, yaptığımız hizmetlere devam edeceğiz inşallah.
Burada aynı zamanda amatör telsizcilerimiz için de bir istasyon oluşturacağız. Amatör telsizcilerimiz burada H F bandından dünyaya buradaki yaptığımız tatbikatı anlatacaklar.
Dinlemede olan istasyonlarımıza iyi akşamlar. Ee, Bolu Aladağ'dan saygılar, selamlar sunuyorum. Tango Alfa üç Mike Alfa Charlie, Tango Alfa üç Mike Alfa Charlie kesme iki. Dinlemede olan istasyon var mı? İ H H'nın üçüncü ulusal tatbikatı e, için buradayız. E, Q S O yapıyoruz. E, cevap verdiğiniz teşekkür ederiz.
Alındı, anlaşıldı. Kolaylıklar diliyorum. Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Tango Alfa üç Mike Alfa Charlie.
Şartlarımız kolay değil. Her an risk altındayız. Her an e, tehlikeyle karşılaşabiliyoruz. Ama biz bu işe başladığımızdan beri riski veya tehlikeyi düşünmüyoruz veya ailemizi düşünmüyoruz. Bunu düşünürsek zaten yapamayız.
Allah'a şükür on dokuz aylık bir kızım var. Bu on dokuz aylık sürecin yaklaşık on ayında kızımı görmedim.
Tam altmış iki gün geçti. Evde toplamda üç saat kırk beş dakika ya kaldım ya kalmadım. Girdim, eşyamı aldım ve çıktım.
Ben aşağı yukarı bir, bir buçuk aydır ailemi görmüyorum. Özlem yok mu? Tabii ki de var.
Birkaç gün önce doğum günümdü. Kızım beni arayıp baba hani bu kadar fazla gitme dedi. Ben de ona işte söyledim, kızım biliyorsun ki biz bu işi Allah rızası için yapıyoruz.
Allah bin kere razı olsun eşimden. Her konuda destek veriyor bana. Yani çantamı alıp çıktığım zaman hani nereye gidiyorsun diye sormaz. Allah yolunu açık etsin der, duasını eder, gönderir beni.
Annem arıyor, e, babam arıyor. Diyorlar oğlum durum ne? Hani sen nasılsın değil, durum ne? Ya bu beni biraz daha motive ediyor.
Yani bir enkazın altında kalan eşim gibi veya bir çorbaya muhtaç olan ev, evladım gibi veya bu, bu sevdiklerimizden biri de olabilir. Bunun gibi düşünerek daha çok çabalamam gerektiğini düşünüyorum ben.
Hani gittiğim zaman eğer üç saatten fazla uyuyorsam bir yerde diyorum ki bu bana biraz vakit kaybı. Hani biraz bir saat daha fazla çalışabileyim, belki biraz daha faydalı olacağım. Belki birine daha ulaşacağız.
Her gittiğim operasyonlarda, dönüşlerinde bir daha ne zaman gidebilirim? Hani derler ya atasözü, sürekli hani yatarsan paslanırsın. Ya bizde de aynı öyle. Ben yattığım zaman mesela paslanmış gibi hissediyorum.
Her aile, her çocuk annesinin babasının her daim yanında olmasını ister veya her eş mutlaka işte eşinin her daim yanında olmasını ister. Ama onlara işte biz bunu yavaş yavaş bir şekilde anlatıyoruz. Aslında içlerinde onlar da bizim yaptığımız işin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Mutlaka onlar bizim kadar güçlü olamazlar. Biz onları sahada olduğumuz gibi güçlü olarak onları da teselli etmeye çalışıyoruz bu noktasında. Çünkü biz diyoruz ki evet biz doğru yerdeyiz, doğru şeyleri yapıyoruz. Rabbim bize bunun karşılığını inşallah cennetinde verecek. Buna iman ediyoruz.